Geçmek istiyorum. Çok pardon. Geleneksel bilgi konusuna geçmeden önce öncelikle kültüre uyarlanmadan sizlere bahsetmek istiyorum. En genel tanımıyla insanın doğal ve toplumsal yaşamını sürdürebilmek için ürettiği ve kuşaktan kuşak aktardığı her şey olarak tanımlayabileceğimiz kültürün başlıca özelliği ihtiyaçları giderici ve insanın bulunduğu çevreye uyum sağlamasını kolaylaştırıcı olmasıdır. Bu doğrultuda insanların ihtiyaçlarını gidermek için ürettikleri her şey aslında bir yanıyla da bir geleneksel bilgi belleğini oluşturmalarını sağlıyor. Yani insanın doğayla etkileşimleri sonucunda oluşturduğu deneyimlerin ürünü olan bir bilgi belleğinden bahsediyoruz biz geleneksel bilgi kavramını belirtirken. Geleneksel bilginin genel bir tanımına ve özelliklerine baktığımızda doğal çevre ile uzun süreli etkileşimler halinde olan insanlar tarafından sürdürülen, geliştirilen birikimli bir bilgi olduğunu, teknik bir bilgi olduğunu, uygulama ve bir temsiller bütünü olduğunu görüyoruz. Bu bilgi birikimi kaynak kullanımını yöneten bir öz yönetim sistemi ve yerel çevre hakkında deneysel gözlemlerin bir dizisini, aynı zamanda da bir sınıflandırma sistemini içeriyor. Bu bilgi birikimi kökleri sağlam bir geçmişe dayanan geleneksel bir çevre bilgisidir. Hem kümülatiftir, yani birikimsel, hem de dinamiktir. Önceki nesillerin deneyimlerine dayanır, aynı zamanda günümüzün yeni teknolojik ve sosyoekonomik değişikliklerine de uyum sağladığını görürüz bu bilgi türünün. İnsanın çevresiyle uyarlanmasını sağlayan bu bilginin literatürde gerek sınırlı gerek kapsamlı başka adlandırmaları olduğunu da görüyoruz. Bunlar geleneksel ekolojik bilgi, halk ekolojisi, etnoekoloji, geleneksel çevre bilgisi, ekolojik bilgi, yerel bilgi, toprak bilgisi gibi karşımıza çıkmaktadır. Ancak bunların içerisinden görece daha literatürde kendine geniş yer bulmuş olanı geleneksel bilginin yanında geleneksel ekolojik bilgi kavramıdır. Geleneksel ekolojik bilgi konusunda öncü çalışmalardan birini yapmış olan Fikret Berkes, Sacred Ekoloji'de aslında geleneksel ekolojik bilgi kavramının 1980'lerde yaygınlaşmaya başladığını ama aslında kökünün, tarihinin, geçmişinin ta antik avcı toplayıcı toplumlara kadar dayandığını bizlere belirtir. Peki biz bu geleneksel bilgiyi gündelik alanda, gündelik yaşam içerisinde nerelerde görüyoruz? Bunları şu şekilde örneklendirebiliriz. Yansıda da gördüğünüz üzere avcılık, balıkçılık, toplayıcılık, tarım ve hayvancılık, suyun yeri toplanması, depolanması, gıdanın hazırlanması, muhafazası, giysi araç gereç imalatı, barınak yapımı, toplum ve doğanın ekolojik ilişkilerinin yönetimi gibi pek çok alanda geleneksel bilginin kullanıldığını görebiliriz.
Bu doğrultuda baktığımızda, geleneksel bilginin uyarlanma stratejileri üzerinden baktığımızda karşımıza antropolog Yehudi Cohen'in 5 uyarlanma stratejisi çıkar. Avcı toplayıcılık, bahçecilik, tarım, hayvancılık ve sanayileşme. Daniel Bates de avcı toplayıcılık, geçimlik tarım, bahçecilik ve geçimlik tarla tarımı, çobanlık, yoğun ve endüstriyel tarım olarak sınıflandırmalarda bulunmuştur. Çeşitli antropologların da yine başka stratejik sınıflandırma sistemleri vardır. Ben bunlardan yola çıkarak biraz da anlatımımı da kolaylaştırsın diye genel bir başlıklandırma üzerinden gideceğim uyarlanma stratejileri bağlamında. İlk olarak avcı toplayıcılıkla başladığımızda kültür ve çevre arasındaki ilişkiyi anlayabilmenin aslında insanın besinini elde edebildiği en eski, en evrensel yaşam biçimi olan avcılık ve toplayıcılığa yolumuzun çıktığını görüyoruz. Avcı toplayıcıların beslenme rejimine baktığımızda aslında diğer gruplardan çok daha fazla habitat tarafından belirlenen bir beslenme rejimi olduğunu görüyoruz. Yani yaşamlarını devam ettirebilmek için doğanın kendilerine sunduğu imkanlar dahilinde avlandıklarını ve toplayıcılık faaliyetlerini yürüttüklerini görüyoruz. Tabii burada hayvan avlama, bitki ve yumurta toplama işlemlerinin zamanını da bilmelerini gerektiğini görüyoruz. Bunda başarılı olabilmek için gökyüzünün zaman göstergelerini anlamaları zorunluydu. Ay ve yıldızların çıkışını, batışını takip etmeleri ve bunu aslında hayvansal ve bitkisel oluşumlarla da ilişkilendirilebilecek, kıyaslayabilecek bir bilgiye sahip olmaları gerekiyordu. Alet yapımında kullanılacakları elverişli taşların neler olduğunu, bunları nereden bulabileceklerini bilmeleri gerekiyordu. Yani aslında baktığımızda ilk insanlar için bile hayli yüklü bir gökbilim, yani astronomi, botani, jeoloji ve zooloji bilgisinin yaşamlarını sürdürebilmeleri için şart olduğunu biz görmekteyiz. Bu elverişli bir konum ve zaman bilgisi aslında avcı toplayıcılar için bir başka açıdan daha önemli, daha hayati. Avcı toplayıcıların hasatı aslında gündelik bir ıskalama veya işte yakalama meselesinin çok daha ötesindeydi. Çünkü avlarını çok iyi planlamaları gerekiyordu. Sürüleri öldürülecekleri ve etlerinin kurutulup tuzlanıp saklanabilir hale getirilebileceği yerlere doğru çekebilmek için uzun ve dar alan şeritler hazırlamaları gerekiyordu. Bunun dışında avcı toplayıcılar için aslında önemli olan nokta, yani avcıların ritmini belirleyen şey genelde en çok kıymet verdikleri gıdanın çok büyük bir kesimini elde edebildikleri göçlerin doğal ritmi, yani hayvanların göç yolları, mevsimsel hareketlilikleri, yani burada bir iklim ve coğrafi ve arazi bilgisinin olması gerektiğini görüyoruz avcı toplayıcı yaşamı sürdürebilmek için.
Avcı toplayıcılar bitkiler konusunda da gayet iyi bilgiye sahiplerdi. Botanik konusunda onlara fark atabilecek bilim insanlarının sınırlı sayıda olduğunu söylüyor araştırmacılar. Bitkileri çok iyi tanıyorlar, o kadar iyi tanıyorlar ki acı manyokalar denilen bitki türünde bunların hani zehirli olmalarına rağmen bunları toplayıp bunları zehirinden ayrıştırabilecek yöntemler geliştirdiklerini biliyoruz. Hatta avlarda kullanabilmek için bu zehri ayrıştırıp ayrıca hani kullanabildiklerini araştırmacıların çalışmalarında sunduklarını görüyoruz. Yüz binlerce yıldır bu insanlar bitkilerle temas halindeler ve işin içinde yaşamları söz konusu olduğu için dikkatli bir gözlem yeteneğiyle birlikte yaşama gerektiklerini görüyoruz. Yani paleolitik insanlığa baktığımızda aslında bitkilerin ekilmeye, yani üretilmeye başladığı dönemden çok daha öncesinde çok zengin bir flora ve fauna bilgisine sahip olduklarını görebiliyoruz. Avcı toplayıcı insanların derledikleri, bu doğadan derledikleri, sınıflandırmalarını yaptıkları bitkilerin aslında botanikçileri ve doğa bilimcilerini çok ciddi anlamda şaşırttığını görüyoruz. Tabii ki bu kategorilerin geliştirdikleri bu bitki taksonomilerinin belki hani Linnaeus kategorilerine uymadığı söylenebilir ama hem daha pratik, yani yemesi güzel, yaraları iyileştirir, mavi boya verir gibi, hem de aynı ölçüde detaylı olduğunu görüyoruz. Bu bilgi hazinesinin deneyimleri yansıtan aslında bir tarihsel derinliğinin yanı sıra bu bilginin tümüyle topluluğun kolektif belleği ve sözlü geleneğinde aktarıldığını, saklandığını görüyoruz. Bu nokta önemli bir nokta. Yiyecek toplayıcılık insan uyarlanmasının en eski ve en evrensel türü. Yani genelde coğrafi hareketliliği gerektiren bir tür. Avcılığa baktığımızda da çevreyle etkileşime girmek isteyen insanın belki de en kadim iletişim yöntemlerinden biri olarak görünüyor. Yani sadece bir karın doyurma biçimi değil, insanla doğa arasında bir etkileşim, bir bağ kurmasını sağlayan bir strateji olarak avcılığı görüyoruz. Çoğu avcı toplayıcının kaynakların çeşitliliğiyle kurduğu ilişkiye baktığımızda besini insanı değil, insanı besine götüren bir strateji olduğunu görüyoruz. Peki bu avcı toplayıcı sürece baktığımızda aslında kendinden sonra ya da belki de eşgüdümlü olarak gelen diğer uyarlanma stratejileriyle birlikte onlar için ön ayak olduğunu, yol açtığını görebiliyoruz. Örneğin meyve toplayan insanlar ya mevcut bitkileri toplayarak ya da meyveleri toplayarak bitkilerin üzerinde etkili olan seçici koşullar, yani seçerek bir değişikliğe sebep oluyorlar. Bu da sonraki adımlarda işte tarımda evcilleşme, ateşin bulunması vesaire pek çok konuda öncü olduklarını gösteriyor.
Tarıma buradan geçtiğimizde en çok akla gelen, bu tabii ki avcı toplayıcı dönemde de aslında tarımsal faaliyetlerin olmadığı anlamına gelmiyor. Yeni çalışmalar bunları da zaten ortaya koymakta. Ama en bilinen haliyle Neolitik dönem, besin üreticiliğine geçilen dönem, tarım devrimi gibi adlandırmalarla karşımıza çıktığını görüyoruz biz Neolitik dönemin. Bu dönemde insanlar doğanın sağladıklarını tüketmeye devam etseler de koyun, keçi, domuz, sığır gibi hayvanları evcilleştirmeleri, buğday, arpa, fiğ, bezelye gibi bitkileri tarıma almalarıyla onların genetiğine müdahale etmiş, seçilime uğratmış olduklarını görüyoruz. Yani diğer bir deyişle doğanın sağladıklarına ek olarak ihtiyaç olan besinlerin üretilmeye başladığını biz bu dönemde görüyoruz. Neolitik dönemde tarıma alınan bitkilerin nesiller boyunca istenen özelliklere göre seçilerek daha verimli, daha büyük, tadı kötü olmayan, acı olmayan gibi çeşitlerin seçilerek geliştirildiğini görüyoruz. Dikenli bitkilerin kültüre alınırken bir sonraki ekimde daha az dikenli olanlarının tercih edildiğini görüyoruz. Örneğin çok dikenli bir bitki olan yabani patlıcanın aslında hani ekilerek, dikilerek seçilme yöntemiyle bugün dikenlerinden kurtulduğunu görüyoruz. Hatta bugün yediğimiz patlıcanların çanak yeşil yapraklarına baktığımızda onların o dikenli yapısını görebilmemiz, hissedebilmemiz hala daha mümkün oluyor eski dikenlerinin izini. Bitkilerin evcilleştirilmesi, bir bitkiyi yetiştirmek, böylece bilerek ya da bilmeyerek aslında o bitkinin insanlar için daha yararlı hale gelebilecek şekilde genetiğini değiştirmek, yaban atalarından daha farklı bir duruma getirmek olarak en genel olarak tanımlanıyor bitki evcilleştirilmesi. Hayvanların evcilleştirilmesine baktığımızda ise aslında başlangıçta önce eti için evcilleştirilen hayvanların zamanla başka işlere de yaradıkları anlaşılıyor. Örneğin inek, koyun ve keçinin sütünün sağılmaya başlamasıyla birlikte yoğurt, süt, tereyağı gibi süt ürünlerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Ardından sığır, eşek, deve gibi hayvanların yükleri için, koyun ve keçinin de yün ve kılları için kullanılmaya başladığını görüyoruz. Yani aslında evcilleştirmeleri yaparken de burada da bir gözlem ve deneyim bilgisi olduğunu görebiliriz. Her hayvanı evcilleştirmeye uygun bulmadıklarını biliyoruz. Çiftlik ortamında çiftleşip doğurabilme, insanlara ve kendi türlerindeki olan hayvanlara karşı saldırgan olmama gibi özelliklerin tercih ettiklerini görüyoruz. Yani bitki yetiştirmeyi ve hayvan evcilleştirmeyi kapsayan bu yiyecek üretiminin gelişmesine baktığımızda seçicilik rolünün doğadan insana doğru geçtiğini görüyoruz. Yani yiyecek toplayıcılıktan yiyecek üreticiliğine geçen insanla birlikte doğanın seçiminden insan seçiciliğine doğru bir değişim ve dönüşüm olduğunu görüyoruz. Tarımın ön uygulamaları diyebileceğimiz, hatta bugün de çok ciddi anlamda günümüzde de önemli yere sahip olan bahçeciliğe baktığımızda karşımıza iki önemli pratik çıkıyor. Yak aç tekniği ve nadas. Yak aç tekniğini kısaca söylersek ormanları ya da hani tarım yapılacak araziyi, bölgeyi yakarak toprağın üzerindeki bitki örtüsünden temizleyip böcekleri öldürüp küllerle toprağın beslenildiği, ardından bitkinin ekildiği, dikildiği ve hasat edildiği bir süreç görüyoruz. Tabii bunun ilk örneklerinde nadas dediğimiz, hani tarlayı 1-2 yıl ektikten sonra arada 1-2 yıl ya da daha fazla bir boşluk verildiği ve toprağın dinlendirildiğini görüyoruz. Yakaç tekniğine özel olarak değinmem gerekirse burada da aslında yine bir deneyimsel ve gözleme dayalı bir bilgi olduğunu görüyoruz. Çünkü böyle rastgele bir yakma tekniği yok burada da. Burada da ağaçların ne zaman yakılacağı konusunda oldukça çok ciddi bir hesaplama yapılması gerektiğini görüyoruz. Çünkü yangın günü rüzgar ateşi körüklemeye yetecek ama ormanın geri kalanına yayılmasına meydan vermeyecek şekilde olması gerekiyor. Yani bunun çok iyi bir hava gözlemi yapılması gerektiğini, arazi gözlemi yapılması gerektiğini buradan anlayabiliyoruz. Bahçecilikle birlikte aslında insanların çevreleri üzerindeki denetiminin daha fazla arttığını, daha fazla bir denetim elde etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Nihayetinde en fazla verim elde etmeye aday bitkileri seçerek, daha verimli kaynakları, depolanabilir tohumları seçerek, ek su kaynakları sağlayarak, asalak otları temizleyerek aslında bitkilerin yetiştirilmesi için insan eliyle bir ortam sağlandığını, oluşturulduğunu görüyoruz. Tarlaya kıyasla bahçenin karakterine baktığımızda yabanıllığa karşı çekilmiş bir hudutla, yani bir çitle sınırlandırıldığını görüyoruz. Aynı zamanda erken modern tarımın örgünleşmesinde de bahçeciliği bir laboratuvar olarak düşünebiliriz. Çünkü küçük boyutları sayesinde bolca gübrelenmesi mümkün oluyor. Tarlalara kıyasla bahçede çeşitli gübreleri denemek, aşırı gübrelemenin sonuçlarını anlayabilmek, yeni bitkileri keşfederek bunu deneyimlemeyi mümkün kılmak ya da üretilen, yetiştirilen bitkilerin birbirleriyle uyumlu olup olmadığını anlayabilmek için bize bulgular sunuyor. Yani bitki ekolojisinin temel bilgileri bahçecilikle birlikte oluşmaya başlamış oluyor.
Bir başka uyarlanma stratejisi olan hayvancılık ve çobanlığa baktığımızda, buna geçmeden önce şunu da belirtmek isterim. Bu stratejiler böyle birbirinden kopuk, işte avcı toplayıcı bitti, işte tarım geldi falan gibi değil. Aslında iç içe geçmiş halkalar olarak birbirleriyle belki eşgüdümlü olarak ve beraber devam ediyor. Yani araştırmalar zaten şunu gösteriyor. En az iki uyum stratejisinin bir arada tercih edildiğini gösteriyor. Yani ne bir köylü ne bir çiftçi bütün yumurtaları tek bir sepete koymamış. En az iki uyum stratejisini tercih etmiş. Hayvancılık veya çobanlık özeline dönecek olursam burada evcil hayvanların sürüler halinde bakımını görüyoruz. Çobanlık yapan toplumlarda iki türden hareketlilik görebiliriz. Göçebelik ve yaylacılık. Her ikisinin de aslında temel amacı sürülerinin farklı mevsimlerde, farklı bölgelerde elverişli hale gelen otlaklardan faydalanmasını sağlamak. Burada da tıpkı avcı toplayıcılıkta olduğu gibi hayvan çiftçiliğine dayanan bu uyarlanma şeklinin sürdürülmesi de ileri düzeyde uzmanlaşmış bir arazi kullanım bilgisi ve stratejisi gerektiriyor. Belirlenmiş bir coğrafi alan içinde hayvan sürülerinin mevsimsel bir programa göre otlaktan otlağa sürmeleri gerekiyor bu stratejiyi uygulayan toplulukların. Bu mevsimsel hareketliliğin yani göçebeliğin derecesi ise yağış miktarı, bitki örtüsü ve su kuyularına ulaşılabilirlik gibi çevresel etkenler tarafından belirleniyor. Buradan yoğun tarıma geçtiğimizde karşımıza en önemli ve yoğun tarıma ivme veren şeylerden bir tanesi olan suyun yönetimi meselesini görüyoruz. Toprak verimliliğinin artırılmasının en eski ve belki de halen en önemli yollarından biri suyun yönetimini sağlayabilmek. Orta Doğu'daki arkeolojik bulgular basit su denetleme sistemlerinin aslında kalabalık nüfuslu büyük tarım devletlerinden çok daha önce olduğunu bize gösteriyor. Çünkü ırmak kenarlarında ya da bataklık kenarlarında yaşayan toplulukların suyun yağışlara bağlı yıllık su taşkınlarının ve çekilmelerinin zamanlamasını bilmek zorundaydılar. Çünkü bunu ya kabullenmeleri ya da yönlendirmeleri gerekiyordu. Yani hayati, yaşamsal bir zorunluluk suyun yönetimini sağlamalarını gerektiriyordu. Bunun için bir ölçüm bilgisi, gözlem bilgisi, deney bilgisi mutlaka gerekiyordu. Bununla birlikte tarımın, yani suyun yönetimiyle birlikte tarımın yoğunlaşmaya başladığını görüyoruz. Ardından ivme katan ikinci yoğun tarım evrimindeki ikinci önemli etkenler de sabanlı ekin ve gübrelemenin bulunması. Bu sayede çiftçiler iki ürün arasında, nadas diye bahsettiğimiz o iki ürün arasındaki dinlenme süresini daha da kısaltıyorlardı. Çünkü organik ve kimyasal içeriğini yeniden yerine koyması için gerekli olan nadas süresi gübreleme sayesinde azalmış oluyordu. Bu noktada hayvansal gübreye de belki değinmek gerekiyor özellikle. Burada iki uyarlanma stratejisinin neden birlikte olduğunu daha net anlayabiliriz. Tarımsal faaliyetleri sürdürenler hayvansal gübrenin toprağa besleyiciliğinin faydasını gördükleri için bir yandan da hayvancılığı da devam ettirebilmekte. Yani iki stratejiyi birlikte yürütebilmektedirler. Sanayileşme, sanayileşen çiftçilik, endüstriyel tarım gibi adlandırmaları olan sürece baktığımızda burada nüfus artışı ve bunun beraberinde besin üretimine olan talebin arttığını görüyoruz. Sanayi devrimi bunu ciddi anlamda hızlandırıyor bu süreci. Fabrikasyon üretiminin aslında ilk olduğu alanlardan bir tanesi de çiftçilik alanı olduğunu görüyoruz. 19. yüzyılda geliştirilen çelik sabanlar, harman makineleri, biçer döverler ve ekin biçme makinelerini 20. yüzyılın başında mazotlu traktör üretiminin takip ettiğini görüyoruz. Tüm bunlar endüstriyel tarımın ortaya çıkmasına, gelişmesine, ivme kazanmasına sebep olan etkenler olarak görülüyor. Bugün günümüzde geleneksel bilginin durumuna baktığımızda sanayileşme dönemi, teknolojik yenilikler, küreselleşme gibi dış dinamiklerin üretimin kitleselleşmesine, daha da kitleselleşmesini arttırmasına sebep olduğunu görüyoruz. Kitlesel üretimi gerçekleştirebilmek için gittikçe artan bir ortaya çıkan bir makina ve kimyasal destekli tarım uygulamalarının aslında hem insan hem de ekoloji zararının ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Bu da beraberinde tepkisel olarak çevrecilik hareketlerinin ortaya çıkmasına, geleneksel, doğal, köye özgü, organik tarım ve benzeri kavramların da gittikçe ön plana gelmesine neden olduğunu görüyoruz. Bu süreci aslında geleneksel bilginin yeniden keşfi veya yaşamsal değerinin belirginleşmesi olarak okuyabiliriz bu içinde bulunduğumuz süreci. Doğal olanın, organik olanın şifa verici, sağlıklı olduğuna dair söylemin yaygınlaşmasının izlerini bugün aslında ön plana çıkartan, tüm dünyayı da etkisi altına almış olan COVID-19 küresel salgını. COVID-19 küresel salgını ve geleneksel bilgi konusunda baktığımızda en ön plana çıkan bu hastalığa, bu virüse karşı korunmada her yerde duyduğumuz, gördüğümüz, dinlediğimiz insanların, bireylerin bağışıklığının yüksek olması gerektiği vurgusunu görüyoruz. Bunun için de kişilerin bitki kökenli geleneksel tedavi ve korunma yöntemleri ile doğal, organik beslenmeye yöneldiğini görüyoruz. Bu kavramlar gittikçe daha da vurgulanmaya başlıyor. Bu konuda hani bu sürecin bu şekilde ilerlediğine dair hocamız Doçent Doktor Melike Kaplan'ın Covid-19 küresel salgın sürecinde geleneksel ve tamamlayıcı tedavi uygulamaları adlı makalesi sözü geçen hastalığa karşı, yani Covid-19'a karşı geliştirilen korunma pratiklerinin nasıl şekillendiğini ortaya koymaktadır. Hocamızın nitel bir araştırma ile ulaştığı veriler sonucunda görüştüğü kişilerin virüsün besinden bulaştığı bilgisinden hareketle salgın sürecinde doğal beslenme, evde yapılan yiyecekler, doğanın sunduğu haliyle organik sebze ve meyveleri tercih ettiklerini özellikle vurguladıklarını görüyoruz bu yazıda. Dahası zencefil, zerdeçal, limon, soğan, sarımsak, elma ya da üzüm sirkesi gibi şifalı bitki veya bitkilerden üretilmiş ürünlerin tüketildiği geleneksel ve tamamlayıcı uygulamaları da sıklıkla başvurulduğu yine hocamızın ulaştığı veriler arasında. Bu makale, bu çalışma ortaya koyduğu teşhis ve tedavi pratiklerindeki bu geleneksel, doğal, bitkisel, organik gibi kavramlara olan vurgunun bu kadar ön planda olduğunu bize gösteriyor. Bu da demektir ki aslında geleneksel bilgi konusunun bugünün bağlamında da bir salgının etkilerinde, ona karşı geliştiren tedavi pratiklerinde de geleneksel bilginin izlerini görmemizin mümkün olduğunu ve geleneksel bilginin aslında üzerinde durulması gereken önemli bir konu olduğunu bizlere bu çalışmada göstermektedir. Tabii COVID-19 küresel salgınının tetiklediği durumlardan birisi de dünyada açlığı ve yetersiz beslenmeyi artırması. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, kısa adıyla FAO, dünyada gıda güvencesi ve beslenmenin durumu 2020 raporuna baktığımızda 2019 yılındaki son tahminlere göre açlık çekenlerin ve yetersiz beslenen insanların sayısında çok ciddi artışlar olduğunu görüyoruz. Bu FAO'nun raporu da bizlere aslında gıda güvencesi ve gıda güvenliği meselelerine odaklanmamız gerektiğini gösteriyor. Gıda güvencesinin ne olduğuna bakarsak tüm insanların her zaman aktif ve sağlıklı bir biçimde besleyici gıdaya fiziksel ve ekonomik erişime sahip olması. Yani kısacası gıdaya her koşulda, doğru gıdaya, sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi bir gıda güvencesi. Gıdaların akut veya kronik olarak tüketici sağlığına zarar verebilecek bütün tehlikelerden uzak olması gerekiyor. Bu da gıda güvenliğini sağlayacak olan bir durum bize. Geleneksel bilgi peki bu bağlamda gıda güvencesi ve gıda güvenliğini bize nasıl sağlıyor? Geleneksel bilgi sistemi gözleme ve deneyime dayalı, çevreye uyum sağlayan yapısı ile üretimde çeşitliliği, verimliliği sağlayarak gıda güvencesini, yani gıdaya erişimi sağlamaya destek olurken yerli atalık tohumların kimyasal pestisit kullanılmadan doğal gübre vesaire yöntemlerle dair bilgi birikimiyle üretmesiyle gıda güvenliğinin de sağlanmasına neden olacaktır. Böylelikle gıda güvencesi ve gıda güvenliğinin de geleneksel bilgi bağlamında sağlanabileceğini görüyoruz. FAO'nun, yani Dünya Tarım Örgütü'nün de bu konuda pek çok çalışması olduğunu, gıda güvencesi, gıda güvenliği vesaire pek çok konuda geleneksel bilginin kullanılması gerektiğini, bunu birçok projelerine, programlarına dahil ettiklerini hazırladıkları raporlarda görebiliyoruz. Aynı şekilde iklim değişikliğinin etkilerine karşı da alınabilecek önlemler de yine geleneksel bilginin, geleneksel bilgi belleğinin kullanabileceğini FAO pek çok raporunda vurgulamıştır. Çünkü topluluklar aslında geçmişten günümüze riskleri hesaplayan, ürettikleri besinlerin çevreye uyarlanabilir, insan yaşamına uyarlanabilir olmasına dikkat ettikleri için bugün iklim değişikliğinin sonuçları karşısında gıda alanında özellikle yaşanan problemlerde geleneksel bilginin kullanabileceğini FAO'nun raporları bize göstermektedir. Tüm bu avcı toplayıcı süreçten bugüne baktığımızda geleneksel bilginin aslında dönüşümsel yapısını görüyoruz. Ancak bu konuda geleneksel bilginin geleneksel nitelemesinin eskiyi, statikliği çağrıştırdığı, aslında sabit, katı, değişmez bir bilgi olduğu yönünde eleştiriler bulunmakta. Bu konuda çalışma yapan araştırmacılardan Russell Lawrence Barsh, geleneksel bilgi hakkında geleneksel olanın onun antikliği değil, edinilme ve kullanılma şekli olduğunu söyler. Benzeri çizgide çalışmalarını yürüten Graham Dudfield, geleneksel bilginin aslında temel özelliğinin uyarlanabilir olmasını ve uyumun güvencesiz ortamlarda hayatta kalmanın anahtarı olduğunu bize söyler. Yani aslında geleneksel bilgi belleği kuşaktan kuşağa aktarılırken insanın ve ihtiyaçlarının değişken doğası gereği değişmekte, yeni gözlemler ve deneyimler yoluyla zenginleşmekte olan birikimsel bir bellektir. Bunu görüyoruz tüm bu sürece baktığımızda. Son olarak bitirmeden önce FAO'nun dışında kurumsal düzlemde geleneksel bilginin durumuna ve baktığımızda, yani geleneksel bilginin ne olduğu, nasıl ve neden korunacağı meselesinin kurumsal anlamda Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü yani WIPO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü yani UNESCO'nun çalışmalarında görebiliriz. Öncelikle Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü WIPO'nun çalışmalarına baktığımızda öncelikle geleneksel bilgiyi bir topluluk içinde geliştirilen, sürdürülen ve nesilden nesile aktarılan ve genellikle kültürel veya manevi kimliğinin bir parçasını oluşturan bilgi, teknik bilgi, beceri ve uygulamalar olarak tanımladığını görmekteyiz. WIPO bu konuya geleneksel bilgi, kültürel ifadeler, genetik kaynaklar üç ayak üzerinden, üç sac ayağı üzerinden baktığını görüyoruz. Bunu örneklendirmemiz gerekirse Bir tohumu, tohuma dair ekme, biçme gibi geleneksel bilgiyi korurken tohumun yetişeceği o bölgenin, ekolojinin korunarak, yani genetik kaynakların korunması, aynı zamanda bu tohumun etrafında oluşmuş olabilecek sözlü belleği, kültürel ifadelerin de korunması gerektiğini, yani üçlü bir koruma ayağı olması gerektiğini vurguladığını görüyoruz WIPO'nun. UNESCO'nun çalışmasına baktığımızda karşımıza 2003 yılında kabul edilen somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi çıkıyor. Bu sözleşmede korunması gereken 5 alan belirlenmiştir ama biz konumuz özelinde bizi şu an için ilgilendiren doğa ve evrenle ilgili bilgi ve uygulamalardır. Burada karşımıza bu alanda öncelikle insanın doğa ve evrenle ilgili yerel ve sözel inanç, bilgi ve becerilerinin değerlendirileceği, ekoloji üzerine bilgilerin, yaşamayı sağlayan, kolaylaştıran ve sürdüren bilgi sistemlerinin, etnobiyolojinin, etnobotaninin, etnozoolojinin, yerel takvim gibi insanın doğayı ve evreni anlaması ve onunla birlikte var olmaya çalışması çabalarının yarattığı bilgi sistemlerinin bu başlık altında değerlendirdiğini görüyoruz. Yani iki kurumun da çalışmalarına baktığında geleneksel bilginin kurumsal düzlemde karşılığının insan ve çevre etkileşimi sonucunda oluşan beceri ve uygulamalar ile çevrenin bizzat kendisinin korunması üzerine kurulu olduğunu görmekteyiz. Tüm bu süreçler, bunların hepsi avcı toplayıcı kültürlerden bugüne aslında insan-doğa etkileşiminin ortaya çıkardığı geleneksel bilgi belleğinin dönüşümsel, uyum sağlayıcı, birikimsel bir yapısı olduğunu bizlere göstermektedir. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.